Değerli basın mensupları, değerli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Basın toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Hükümetin son aldığı kararlarla Merkez Bankası tarafından uygulanan politika faizi oranı %17'ye yükseltilmiştir. Alınan bu faiz yükseltme kararı ile Türkiye, dünya ülkeleri arasında en yüksek faiz uygulayan ülkelerden biri haline gelmiştir. Hükümetin aldığı bu kararın ekonomik istikrarı, fiyat istikrarını ve yeterli yabancı para girişini sağlayamaması durumunda periyodik olarak tekrarlanan tarihsel süreci 21. yüzyılın ilk çeyreğinde tekrar yaşayacağız gibi görünüyor. Konunun uzmanları çok iyi hatırlayacaklardır. 2001 yılında kamu bütçesinin %52'sini, 2002 yılında %43.6'sını, 2003 yılında da %44'ünü faiz olarak ödemek zorunda kalmıştık. Bu kısır döngü Türk maliyesi için üzüntü verici bir durumdur. Ülkemiz bu kısır döngüden bir türlü kurtulamamaktadır. 19. yüzyılın ikinci yarısında çıkarılan Ramazan ve Muharrem kararnameleri için söz konusu olan şartlara sürüklenme riski ile karşı karşıya bulunmaktayız. Bilmeyenler için küçük bir not düşelim. Bu kararnameler Osmanlı Devleti'nin kısa aralıklarla yarı iflası anlamında iki moratorium ilanıdır. Ülkemizin iç ve dış borçları ve bu borçlar için ödediği faizler her geçen gün artmaktadır. Bir yazarımız tarafından yapılan hesaplamaya göre Türkiye son 16 yıllık dönem içinde saniyede ortalama 871 dolar faiz ödemiştir. Buna göre bir hesap yaptığımız takdirde Türkiye'de dakikada ödenen faiz miktarı 52.260 dolardır. Bir saat içinde ödenen faiz miktarı 3.135.600 dolardır. Ve bir günde ödenen faiz miktarı ise 75.254.400 dolar tutmaktadır.
Aziz milletimiz bilmelidir ki Türkiye'nin bir günde ödediği faiz miktarı tank palet fabrikasının işletme imtiyazının Katar'a verilmesi için Katar'dan geldiği veya geleceği söylenen 50 milyon dolardan %50 daha fazladır. Bu ölçüde bir faiz yükü ile karşı karşıya kalan bir ülkenin zorunlu ham madde, aramalı ve mamul madde ithalatını gerçekleştirmekte güçlük çekmesi son derece doğaldır. Bir yandan borç ana para ödemeleri, diğer yandan ödenmesi gereken yüksek faizler nedeniyle oluşacak mali yük, yakın gelecekte ülkenin borcun borçla kapatılması gibi sürdürülemez bir borç sarmalına yakalanmasına, bunun da ötesinde bir moratorium ilanına kadar gidebilecektir. Tıpkı 2000'li yılların başlarında bütçenin yarısının sadece faiz borçlarının ödenmesine tahsis etmek mecburiyetinde kalmamız gibi. Hafta sonu açıklanan Ocak 2021 hazine nakit dengesi sonuçları ne yazık ki bu tespitimizi doğrular niteliktedir. 2021 Ocak ayı hazine nakit dengesi sonuçlarına göre nakit gelirleri 91.6 milyar TL, nakit giderleri 117.6 milyar TL. Faiz dışı giderler 96.5 milyar TL, faiz giderleri ise 21.2 milyar TL civarındadır. Böylece hazine nakit dengesi eksi 26.1 milyar TL olmuştur. Bu süreç Ocak ayı sonuçları paralelinde devam ederse 2021 yılı sonunda bütçe giderleri planlanandan çok daha büyük olacak. İçinde bulunduğumuz 2021 yılında ödenecek faiz miktarı takriben 253 milyar lirayı bulacaktır. Aynı şekilde hazine nakit dengesi yani bütçe açığı ise 213 milyar lirayı bulacak ve hatta geçebilecektir. Nitekim Uluslararası Para Fonu'nun konsültasyon raporunda Türkiye ekonomisinin şoklara karşı savunmasız kaldığını söylemesi ve nedenlerini ise şöyle sıralaması da ilginç olmuştur.
Düşük döviz geliri rezervleri, yüksek dış finansman ihtiyacı ve yüksek yurt içi döviz mevduatı birleştiğinde ekonomiyi hem yurt içinde hem yurt dışında şoklara ve değişikliklere karşı savunmasız bırakmaktadır. Türkiye ekonomisiyle ilgili tespit budur. Ama biz buna yüksek dış borç stoku, cari açık ve iç tasarrufların yetersizliği unsurlarını da ilave etmek zorundayız. IMF raporunda bütçe dışı ve diğer merkezi olmayan hükümet kurum ve kuruluşlarının kapsamı ve rolü azami şeffaflık ve güçlü bir yönetim çerçevesiyle dikkatle tanımlanmalı ve izlenmelidir denilmek suretiyle Türkiye Varlık Fonu yönetimine ve işletilmesine de dikkat çekilmektedir. Daha değişik bir tarzda meseleye bakacak olursak, kamu yönetimi, kamusal hizmet, kamu erkinin kullanılması, kamu fonlarının kullanılması ve kamu harcamaları üzerinde siyasi iktidarlar ve maşeri vicdan önemli ve hassasiyetle durmalıdır. Aksi takdirde zengin bir iş adamının miras yediği çocuklarından farkımız kalmayacak ve bu pozisyonumuzda biz gelecek nesillere büyük maliyetler getiren durumunda kalacağız. Türkiye, dünyanın faiz cenneti haline gelmiş ülkelerden biridir. Avrupa'da faiz oranlarının %0 ila 1 arasında bulunduğu bir dönemde ülkemiz dünyanın en yüksek faiz uygulayan 3 ülkesinden biri durumuna sokulmuştur. Bunun sonucunda pandemi öncesi 2019 vergilendirme döneminde Kurumlar Vergisi Türkiye vergi rekortmenleri sıralamasında ilk 25 kuruluşun 3'ü hariç gerisi bankacılık yapan kuruluşlardan oluşmuştur. Türkiye'nin gerçek anlamda bir faiz cenneti olmasının en büyük göstergelerinden biri bu değil midir? Yüksek faiz politikası dış dünyanın kumpası olmaktan çok uygulanan hatalı politikaların bir sonucudur. Öyle değerlendirilmelidir. Yüksek faiz politikası başta vergi gelirleri olmak üzere kamu fonlarının ve diğer kamu kaynaklarının verimli, toplumsal sorumluluk ve hesap verebilirlik bilinci ile kullanılmamasının tabii bir sonucudur. Şeffaflık, hesap verebilirlik, kamusal bilinç, önce ahlak ve maneviyat denildiğinde kamudan sağladıkları rantla beslenen bazı iş çevreleri ile bunlarla irtibatlı siyasilerin tüylerinin diken diken olmasının sebebi esasen bu değil midir?
Değerli basın mensupları, son haftalarda kamuoyunun üzerinde en çok tartıştığı konulardan biri de gıda fiyatlarıdır. Gıda fiyatları almış başını gitmiştir. Hükümet ne kadar gayret gösterirse göstersin gıda fiyatlarını kontrol edememektedir. Aslında bu konuda hükümet iradesinin samimi olduğu da kuşkuludur. Gıda fiyatlarındaki artışlar özellikle 2021 yılı enflasyon oranlarını ciddi şekilde etkileyecek, baz alınan enflasyon oranında çalışan ve emekli kesime maaş artırma politikalarında hükümeti ciddi şekilde tökezletecektir. Ocak 2021 enflasyon oranı %8-9 dolayında beklenirken %14.6 olarak gerçekleşmesinde olduğu gibi. Gıda fiyatlarındaki artışlar hükümetin sandığı gibi tarladan, yani çiftçilerden kaynaklanıyor değildir. Çiftçimiz gübre ve ilaç fiyatlarındaki %60-70 düzeyindeki artışlara tarım kredi kooperatifleri ve bankacılık sisteminin yoğun faiz baskılarına rağmen tarlasını ekmekte, ürününü kaldırmakta, çok cüz'i kazançlarla yetinerek faaliyetlerini sürdürmektedir. Özellikle tarım kredi kooperatifleri ve bankacılık sisteminin pandemi döneminde dahi müsamahasız ve insafsız uygulamaları nedeniyle traktörünü, hatta tarlasını bile yok pahasına elden çıkarmak zorunda kalan bir sektör haline gelmiştir. Salgın döneminde alınan kısıtlama kararlarından dolayı küçük esnaf kirasını ve çalışanların maaşını ödemede zorluklar içinde çırpınırken bir başka darbeyi de büyük marketler zincirinden almaktadır. Modern sistem olduğu gerekçesiyle Türkiye'de tüketim piyasasının kendilerine teslim edildiği zincir marketler fahiş fiyat uygulamakta. Hükümet onlara ses çıkaramamasının sıkıntısını esnaftan, küçük market sahiplerinden, bakkal ve manavdan çıkarmaya çalışmaktadır. Üstüne üstlük çiftçimize yararlı olsun diye büyük teşviklerle kurulmuş sözleşmeli depoculuk sistemi de bunlara hizmet eder hale getirilmiştir. Ekonominin diğer sektörlerinde olduğu gibi doların yükselmesini fırsat bilen bazı marketler stokçuluk yaparak eski fiyattan aldıkları ürünleri halka fahiş fiyatlarla satmakta, dolardaki düşüşleri görmezlikten gelerek fiyatlarda bir indirime gitmek yerine yine daha yüksek fiyat uygulamaktan çekinmemektedirler.
Tarlada üreticinin elinden 2-3 liraya çıkan ürünler market pazarlarda 3 katına hatta daha fazlaya satılmakta, fiyatlar bazen %500'lere kadar tırmanarak pandemi döneminde vatandaşları canından bezdirmektedir. Aziz milletimizin dikkatini çekmek istiyorum. Amerikan doları karşısında değer kaybeden TL'nin 8.50'lere kadar çıkmasını gün geçirmeden iğneden ipliğe her şeyin fiyatını artırmak için fırsat görenler, doların TL karşısında değer kaybederek kurun 7.2'ye kadar gerilemesi sonrasında yaptıkları zamları geri alma faziletini gösterememişlerdir. Bu konuda yapılan ikazlara karşı görmemezlikten, duymamazlıktan gelmeyi ve ayak sürmeyi başta hükümet de dahil olmak üzere bir kazanç telakki etmektedirler. Kendilerini muhafazakar ve hak hukuk ehli olarak takdim edip halkımızın oyunu alanlar vahşi kapitalist uygulamalarıyla yine halkımızı sermayenin kölesi haline getirecek politikaları sessizce uygulamakta, oluşabilecek muhtemel tepkileri yapay gündemlerle halkımızın dikkatinden kaçırma gayreti içerisinde bulunmaktadırlar. Bununla beraber unutmasınlar ki bu tür politikalar demokratik sistemlerde sadece ve sadece uygulayanlara zarar vermekle kalmazlar. Toplumsal travmaları da beraberinde getirirler. Erbakan hocamızı anma haftası münasebetiyle şunu söylemek durumundayım. Ey koca Erbakan, ömrün boyunca sen insanımıza enflasyon, faiz, 900 gram ekmeğin içindeki faiz hesaplarını anlatıp durdun. Aklı hesaba ermeyenler sadece dinlediler. 18 yıllık iktidar sonrasında sanki tarihsel süreç tekrar etti ve tam da senin dediğin gibi kredi, faiz, fiyat artışları, enflasyon, asgari ücret, tekrar borç, tekrar yüksek faiz sarmalına yakalanıverdiler. Ekonomiyi hortumculara teslim ediverdiler. Düştükleri bu girdaptan yüksek faiz politikasıyla kurtulabileceklerini sanıyorlar. Çırpındıkça girdabın daha da derinliklerine sürükleniyorlar. Seni rahmet ve hasretle anıyoruz.
Değerli basın mensupları, aziz milletimiz, toplumsal travmaların külfet ve sorumluluklarını yüklemede büyük firmaları kayırarak dışlayan, onların daha da büyümesini sağlayan, orta ve küçük işletmeleri, çiftçileri ve sabit gelirli, ücretli, ve emekli kesimi takat getiremeyecekleri külfet ve sorumluluklar altında tutan politikalar, tarihin her döneminde despotik, otoriter ve totaliter yönetimleri karakterize etmiştir. Toplumsal refahın genel seviyesini yükseltmeyi, en azından mevcut seviyesini korumayı hedefleyen politikalar yerine genel refah dengesini bozacak ve değiştirecek politikalara değil tevessül etmek, heves bile edilmemelidir. Hele böyle bir pandemi koşulu içerisinde. Unutulmamalıdır ki yanlış ve isabetsiz politikalar yoluyla ortaya çıkabilecek ekonomik, sosyal ve siyasal nitelikli travmaların maliyeti çok yüksek olacaktır. Telafisi ise çok daha uzun zaman alacaktır. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.